Su kaçak tespiti için geldik. İlk etapta dinleme cihazıyla kaçan yerini dinledik. Emin olmak için sıcak suyu açtık. Termal kamerada da sıcak suyumuz, e, kaçan sıcak suda olduğunu anladık. Sarı gözüken yerimiz kaçan olduğu yer. Bakın zaten yavaş yavaş borularımız ısınmaya başladı. Aşağıdan yukarı çıkıyor. Oradan sola doğru dönüyor dirsekle. Tam dirseğin birleştiği yerde, yani dirsekte kaçağımız mevcut. Birazdan kıracağız. Ardından ta- tamir edip buradaki işi garantili bir şekilde teslim etmiş olacağız inşallah. Termal kamerada kaçağımız da bu şekilde gözüküyor. Dinleme cihazıyla da kaçağın nasıl ses çıkardığını şey yapalım, dinleyelim. Oradaki hanımefendi suyu kapatabilir miyiz? Şuraya şey yaptım. Evet, aç. Kapat. Kapat, kapat.
Oo, ba- bayağı da kaçırmış adamlar haklı ya.
Evet, dirsekten kaçağımızı gördük. Hemen tamir edelim.